Stoik Bilgi kanalından herkese merhaba. Birçok erkek, sağlıklı ve toksik kadınları ayırt etmekte zorlandığı için duygusal acı, karmaşa ve zorlu deneyimlerle sonuçlanan toksik ilişkilere adım atabiliyor. Bu türden deneyimlerin sizin başınıza gelmemesi için, sağlıklı bir kadının uzun süreli bir ilişki için uygun olduğunu gösteren altı önemli yeşil bayrağı tanımanız faydalı olabilir. Bu videoda bu yeşil bayrakları detaylı bir şekilde inceleyeceğiz ve sağlıklı ilişkilerin kapılarını aralamanıza yardımcı olacağız. İlk işaretimiz açık ve dürüst iletişimdir. Sağlıklı bir ilişki her iki tarafında açıkça ve dürüstçe konuşabilmesiyle mümkündür. Bu, kadının eylemlerinin sözleriyle uyumlu olduğu, oyunlar oynamadan ve kafa karışıklığı yaratmadan ne istediği ve neye ihtiyacı olduğu konusunda net olduğu anlamına gelir. Karşılıklı olarak beklentilerinizi açıkça ifade etmek ve başkalarının dileklerini anlamaya çalışmak yerine doğrudan ve dürüst bir iletişim kurmak, sağlıklı bir ilişkinin temel taşlarından biridir. Bu yaklaşım size toksik ilişkilerden uzak durma ve gerçek, tatmin edici bir bağ kurma fırsatı verecektir. İzlemeye devam edin ve bu yeşil bayrakları nasıl tanıyacağınızı öğrenerek sağlıklı ve uzun ömürlü ilişkiler kurma yolunda bir adım daha atın. Mükemmel bir ilişkinin işaretlerinden biri eşit bağlılıktır. Bir kadının size gerçekten ilgi gösterip göstermediğini anlamanın yollarından biri, onun sohbetlere ne kadar aktif katıldığını ve sizinle ne kadar ilgili olduğunu gözlemlemektir. Bu, sadece sorularınıza cevap vermekle kalmayıp, aynı zamanda sizinle sohbet ederken aktif bir şekilde sorular sorması anlamına gelir. Eşit bağlılık, onun sizinle tanışmaya ve sizi anlamaya olan ilgisinin derinliğini gösterir. Eğer aktif olarak dinliyor ve söylediklerinizdeki küçük ayrıntıları hatırlıyorsa, bu oldukça olumlu bir işarettir. Bu durum sadece iletişimle ilgili değil, aynı zamanda davranışlarıyla da ilgilidir. Eylemler, kelimelerden daha yüksek sesle konuşur. Bu nedenle bir kişinin size karşı davranışları da onun size olan ilgisinin bir göstergesidir. Eğer biri sizi tanımak için ciddi bir çaba sarf ediyorsa ve bu süreçte çok fazla enerji ve zaman harcıyorsa, bu sağlıklı bir ilişkinin işareti olabilir. Ancak bu çabaların yetersiz olması durumunda kendinizi bu kişiden uzak tutmanız tavsiye edilir. Çünkü bu, ilişkinin tek taraflı olabileceğini ve sizden yeterince yatırım almadığını gösterir. Üçüncü işaret, öz saygı ve kişisel gelişimdir.
Sağlıklı bir ilişki için her iki tarafın da kendine saygı göstermesi ve kişisel gelişime önem vermesi gerekmektedir. Öz saygı, kişinin kendisi üzerinde çalışması, belirli hedeflere sahip olması ve kendini sürekli olarak geliştirmesi ile ifade edilir. Aynı zamanda öz saygı, fiziksel ve zihinsel olarak kendine bakım yapabilme ve yaşamın çeşitli yönlerinde sorumluluk alabilme yeteneğini de içerir. Bir kişi kendi hayatında ve eylemlerinde sorumluluk alabiliyorsa, bu genellikle onun sağlıklı bir kişisel gelişim süreci geçirdiğinin ve kendine olan saygısının bir göstergesidir. Bu işaretler sağlıklı ve dengeli bir ilişki kurmanın temel taşlarını oluşturur. Bu videoda ele aldığımız işaretleri göz önünde bulundurarak ilişkilere daha dikkatli yaklaşabilir ve size uygun, tatmin edici bir bağ kurma şansınızı artırabilirsiniz. Eğer bir kişi hatalarını kabul edebiliyor ve kendini sürekli olarak kurban olarak göstermiyorsa, bu olgunluk ve kişisel gelişim açısından önemli bir işarettir. Kendi hatalarını fark edebilme ve bu hatalardan ders çıkarabilme yeteneği, bir kişinin olgunluğunu ve kendini geliştirme çabasını gösterir. Kimse sürekli olarak kendini masum gösteren ve sorumluluk almaktan kaçınan birini istemez. Bu tür davranışlar bir ilişkinin sağlıksız ve tek taraflı olmasına neden olabilir. Dolayısıyla kişinin kendini sorumlu hissetmesi ve hatalarını kabullenebilmesi, sağlıklı ve olgun bir ilişkinin temel taşlarındandır. Dördüncü işaret, şükran ve takdirdir. İster ilk buluşma, ister uzun süreli bir ilişki olsun, bir ilişkinin her aşamasında şükran ve takdir duygusu çok önemlidir. Şükran, bir kişinin karakteri hakkında çok şey anlatan önemli bir özelliktir. Bir kişi, diğerine değer verdiğini ve ilişkinin önemini anladığını gösterdiğinde, bu genellikle o kişinin ilişkideki samimiyetini ve olgunluğunu da yansıtır. Zamanını bir kişiyle harcamak, çaba ve enerji gerektirir. Bu yüzden bu çabaları takdir etmek ve minnettarlık göstermek, ilişkinin sağlıklı bir şekilde sürdürülmesi için kritik bir adımdır. Maalesef bazı kişiler erkeklerden hediye veya para almayı alışkanlık haline getirebilir ve bu tür şeyleri hafife alabilir. Ancak bir kişi size gerçekten iyi zaman geçirdiğini ve size değer verdiğini göstermek için teşekkür ediyorsa ve hatta size yapılan harcamalarla ilgili minnettarlık gösteriyorsa, bu kişinin karakteri hakkında oldukça olumlu bir şeyler söyler. Bu tür davranışlar bir kişinin ilişkiye olan gerçek ilgisini ve saygısını gösterir.
Beşinci işaret ise diğer insanlarla istikrarlı ilişkilerdir. Sağlıklı bir ilişki kurmak için kişinin diğer insanlarla, özellikle arkadaşları ve ailesiyle nasıl ilişkiler kurduğunu gözlemlemek önemlidir. Bir kişi arkadaşlarıyla sürekli tartışıyorsa veya ailesiyle ilişkileri kötü durumdaysa, bu kişinin sosyal ilişkilerinde ve kişisel yaşamında bir denge kurma konusunda sorun yaşadığını gösterebilir. Sağlıklı bir kişi genellikle arkadaşlarıyla ve ailesiyle istikrarlı ve dengeli ilişkiler sürdürür. Bu, onun genel karakteri ve ilişkilere yaklaşımı hakkında bilgi verebilir. Bu işaretleri göz önünde bulundurarak sağlıklı ve tatmin edici bir ilişki kurma konusunda daha bilinçli kararlar verebilirsiniz. Bu video, doğru kişiyi tanımanıza ve ilişkilerinizde daha sağlıklı seçimler yapmanıza yardımcı olmak için hazırlandı. İzlemeye devam edin ve bu önemli işaretleri öğrenerek daha güçlü ve dengeli ilişkiler kurmanın yollarını keşfedin. Elbette ilişkilerimizin koşullarını her zaman kontrol edemeyiz. Ancak bu koşullarla nasıl başa çıktığımız, kişiliğimiz ve karakterimiz hakkında çok şey söyler. Sürekli olarak başkalarını suçlamak ve her tartışmanın sorumlusunu başkalarına yüklemek, genellikle kişinin kendi sorumluluk almadığını ve içsel sorunlar yaşadığını gösterir. Özellikle başkalarına karşı sürekli olumsuz bir tutum sergileyen insanlar, genellikle kendi içsel güvensizliklerini dışa vururlar. Bir kişinin başkaları hakkında olumlu yorumlarda bulunması, onun kendine güveni ve olumlu bir karaktere sahip olduğunu gösterir. Bir insanın diğerleri hakkında daima olumlu konuşması ve nazik bir dil kullanması, bu kişinin empati yeteneğinin yüksek olduğunu ve ilişkilerde sağlıklı bir tutum sergilediğini işaret eder. Bu aslında bir tür yeşil bayraktır ve bu tür insanlar genellikle olumlu bir etki yaratırlar. Öte yandan başkaları hakkında sürekli olumsuz ve küçümseyici yorumlarda bulunan insanlar çoğunlukla kendi güvensizliklerini yansıtırlar. Bu kişilerle ilişki kurmak zamanla kendi güvenliğinizi tehlikeye atabilir ve size de olumsuzlukları yansıtabilirler. Bu tür davranışlar genellikle bir ilişkiyi zehirleyebilir ve er ya da geç bu kişilerin size aynı şekilde davranma olasılığını artırabilir. Eğer kadınlar ve ilişkiler konusuna daha derinlemesine bir bakış açısı getirmek isterseniz, bu çalma listesine göz atmanız oldukça faydalı olabilir. Bu liste, çeşitli işaretler ve sinyaller hakkında bilgi sunarak sağlıklı ve toksik ilişkileri ayırt etmenize yardımcı olabilir.
Yorumlarda bana bildiğiniz diğer yeşil bayrakları da paylaşabilirsiniz. Sizlerin katkıları hepimize daha sağlıklı ilişkiler kurma konusunda yol gösterici olabilir. İzlediğiniz için teşekkürler ve bir dahaki sefere görüşmek üzere.